Merhaba, ben Melek Nur. Bugün vegan yaş pasta yapacağım. Öncelikle bir kaba un, karbonat, vanilya, kakao, hindistan cevizini alıyorum. Başka bir kaba da su, yağ, sirke ve şeker ekliyorum. Önce kuru malzemeleri karıştırıyorum. Ardından sıvıları şeker eriyene kadar çırpıyorum. Kuru malzemeleri de ekleyip çırpıyorum. Hindistan cevizi yağı ile yağladığım kaba karışımı alıyorum. Kreması için bir tencereye sütü, unu, nişastayı, şekeri ekleyip karıştırıyorum. Ardından ocağa alıp katılaşana kadar karıştırarak pişiriyorum. Pişince içine vanilya ve hindistan cevizi yağı ekleyip karıştırıyorum. Kelebek çayı demliyorum. Kremayı inceltirken renk vermesi için kullanıyorum. Pastayı süslemek için meyveleri ve kremayı kullanıyorum. Pastada kullanmadığım üstte kalan kısımları yuvarlak şekilde kesiyorum. Bir hindistan cevizi kabuğu içerisine sırasıyla kek, krema ve meyve olacak şekilde diziyorum.